Son dakika. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Başkan Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde gerçekleşen Mart ayının son kabine toplantısı sona erdi. Kritik toplantının ardından Başkan Erdoğan önemli açıklamalarda bulundu. Alınan yeni kararları açıklayan Başkan Erdoğan, Türkiye'nin tamamında sokağa çıkma sınırlaması yirmi bir sıfır beş olarak devam edeceğini belirterek, kırmızı illerde hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Ramazan ayında ise ülke genelinde hafta sonları sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak ifadelerini kullandı. İşte son dakika haberinin ayrıntıları. Artan vakalar sonrası koronavirüs tedbirlerinin ele alındığı kritik toplantının ardından Başkan Erdoğan ulusa seslendi. İşte alınan kritik kararlar. Çok yüksek riskli illeri temsil eden şehirlerimiz elli sekize ulaştı. Elimizdeki veriler ışığında şu hususları bugün paylaşma kararı aldık. Türkiye'nin tamamında sokağa çıkma sınırlaması yirmi bir sıfır beş olarak devam edecek. Kırmızı illerde hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Lokanta ve kafeler tüm Türkiye'de yüzde elli kapasite ve belirli kurallara göre hizmet verecek. Ramazan ayında ise ülke genelinde hafta sonları sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Sadece Ramazan boyunca Türkiye genelinde lokanta ve kafeler hizmetlerini paket servisiyle sınırlandıracak. Ülke genelinde sahur ve toplu iftar düzenlenmeyecek. İşletmelere bazı katkılar sağlayacağız şeklinde alınan yeni kararlar maddelendi. Aynı zamanda salgın döneminde işleri azalan esnafı, yüz yüze eğitimin aksamasıyla programı bozulan öğrencilerimizi takip ediyoruz şeklinde sözlerine devam eden Recep Tayyip Erdoğan, salgın tedbirleri konusunda herkesin polisi kendi vicdanı ve aklı olmak mecburiyetindedir. Vaka, hasta ve ölüm sayıları düşüremezsek küresel normalleşme sürecinin gerisinde kalırız, bunun maliyeti ağır olur şeklinde sözlerine son verdi.